Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Büyümeye devam ediyoruz ve geçiyorum falınıza. Bakalım fincanınızda bugünkü fincanımızda neler oluyor? Maymun iştahlı bir kişi görüyorum. Çok aç gözlü, maymun iştahlı. İstiyor ki sizi zarara uğratsın. Ama öyle bir öyle bir şey olmayacak. Öyle bir isteği gerçekleşmeyecek ve size zarar veremeyecek bu maymun iştahlı. Erkek mi bayan mı gözükmüyor. Maymun şeklinde gözüktüğü için bunu söyleyemiyorum. Ama bu kişi yakın duruyor size. Çok yakın duruyor, çok dikkatli olun. Çünkü amacı size zarar vermek, huzursuz etmek, başarısız etmek. Sizi kıskanıyor. Siz ne yaparsanız taklit ediyor sizi bir şekilde. Ama anlayacaksınız. Anlayacaksınız, ona göre davranacaksınız. Ona göre e, mesafenizi ona göre kendinizden birazcık da olsun uzaklaştıracaksınız. Çünkü maymun iştahlı bu kişi kimse. Onun dışında tertemiz, melek gibi bir insan görüyorum. Bembeyaz çıkmış. O kadar temiz ki, o kadar iyi niyetli bir insan ki siz bunu anlayacaksınız zaten. Çünkü ışıltısıyla gözlerinizi alamayacaksınız bu kişiden. O kadar ki temiz bir insan. Pırıl pırıl bunun desteğini göreceksiniz. Ve onun sayesinde sıkıntılardan kurtulacaksınız. Size güç verecek resmen. Ama sizin de kalbiniz o kadar temiz ki surat ifadenize göre söylüyorum. O kadar güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz ki sıkıntılar yaşamışsınız, içinize atmışsınız. Kafanızda bazen aklınıza geldiği zaman daha çok böyle sıkılıyorsunuz. Özellikle iki tane sıkıntı gözüküyor. Bir tanesini atlatmışsınız, ötekini atlatmak üzeresiniz. Henüz daha atlatamamışsınız ama bu sıkıntılar, bu üzüntüler, bu e, sıkıntılı olayları yavaş yavaş atıyorsunuz. Çünkü çevrenizdeki insanlar bozuk. Biri maymun, biri fare ve yılanlar. Etrafta çok yılan var. Ama dikkat edin, bir tarafınız öyle ama. Şöyle söyleyeyim. Dörtte biri öyle, dörtte üçü de aydınlık, ferah. Ve hedefleriniz var. Böyle uzattıkça, kafanızda düşündükçe hayallerinizi ve hayallerinizi yapmaya bile engel olmak isteyenler var. Ama siz buna müsaade etmeyeceksiniz. Müsaade etmeyeceksiniz. Tek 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 yapmak istediğiniz şeyleri azimle, çabayla, mücadeleyle başarılı olacaksınız.
Çünkü kafanızda yeni planladığınız işinizle ilgili olsa gerek. Çünkü maddi yönden size kar getirecek adımlarınız var ee, ve rahatlamalarınız var görünüyor. Maddi sıkıntılarınızı atacaksınız üstünüze. Çünkü hedefleriniz ve kafanızdaki hayalleriniz, projeleriniz çok güzel. Bir kişi geciktirmiş, projelerinizi geciktirmiş, hedeflerinizi geciktirmiş, önünüze bir şekilde engel olmuş ama artık engel olamayacak. Artık fonksiyonu geçersiz. Çünkü kendinizle ilgili güzel adımlar, emin adımlar, güzel büyümeler gözüküyor. Bu da sizi çok çok mutlu edecek, yüceltecek. Çünkü kalp şeklinize baktığım zaman o kadar iyi niyetlisiniz ki karşınızdaki insanın art niyetini bile çok fazla anlayamıyorsunuz. Ama artık darbe yiye yiye bir şekilde kendinizi toparlamayı başaracaksınız ve çok da güzel olacak. Ondan sonra bütün sıkıntılı olaylara arkanızı dönüyorsunuz. Bütün sıkıntılı insanlara arkanızı dönüyorsunuz ve kendinizle ilgili hedefleriniz ve özellikle kariyerle ilgili ilerlemeleriniz ve bu da size başarı ve bereket getirecek. Özellikle partneriniz ya da sevgiliniz ya da eşiniz, ikiniz birlikte çok sıkılmışsınız. Ee, bazı konularda da ters olmuşsunuz. Ama bu sıkıntıları da aşacaksınız. Aşacaksınız, birbirinize güç vereceksiniz çünkü. Bakın çok güzel nasip yolunuz dışarılara kadar taşmış. Yani uzun yola bile gidebilirsiniz. Yurt dışı da olabilir, şehir dışı da olabilir ama bu size bereketli ve karlı gelecek, nasip getirecek. Çünkü ferahlı ferahlı nasiplerden faydalanacaksınız ve yıldızınız tepenize gelmek üzere. İki vade sonra yıldızınız, şans yıldızınız tepenize geliyor. Artık şansınız yaver gidecek. Artık şans yıldızınız yanınızda olacak ve sıkıntıları hep birlikte göz gerip, göğüs gerip atacaksınız üstünüzden. Atıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz ve feraha çıkacaksınız. Telefon görüşmesiyle iki vade sonra bir sıkıntılı bir haber alacaksınız. Sanki bir kişinin sağlığıyla ilgili. Onun için biraz üzüleceksiniz, biraz böyle e, sıkılacaksınız ama atacaksınız bunu da. Bunu da yaşayıp geçmişte bırakacaksınız. Çünkü yapmak istediğiniz hedefleriniz var. Bunun doğrultusunda ilerliyorsunuz hayat mücadelenizde. İlerleyeceksiniz. Ve başarıyı e, ve kazancı çok güzel başaracaksınız. İsmin içerisinde E harfi kim varsa onunla ilgili aydın, aydınlıklı nasipler ve çok da güzel muratlar olacak gözüküyor. Güç aldığınız aslan var. Çok güzel bir aslan var. Bu size maddi manevi güç verecek. Onun sayesinde güzel yükselmeler partnerinizle beraber yaşayacaksınız.
Bu şekilde görünüyor ve çok da mutlu olacaksınız. Geçerim fincanınızın alt tabağına kare bir şekilde ya ev alacaksınız ya ev değiştireceksiniz. Böyle bir evle ilgili güzel bir gelişme var hayatınızda. Akıtıyorum çünkü. Bu güzel gelişme de o kadar iyi gelecek ki eşinizle ya da partnerinizle beraber çok seviniyorsunuz. Şükredeceksiniz resmen. Bakın aydınlıklı ortadan. Çok güzel, nasipli, güzel olacak. Bu ev size çok iyi gelecek. Yenilik var. Tertemiz bir yenilik bu. Aydınlık ve ferahlık. Ve sevineceğiniz, kutlayacağınız güzel bir şey sevdiğiniz insanlarla birlikte. Çok duygusalsınız aslında. Ama bu duygusal yönünüzü bir şekilde göstermemeye çalışıyorsunuz ama sizi yakından tanıyanlar anlıyor zaten. Güzel bir kalabalık var, temiz bir kutlama var. Bir ondan önce de bir sıkıntılı bir rahatsızlanma gibi bir kalabalık var. Ama onu da atacaksınız. Onu attıktan sonra da tertemiz kutlamaya katılıp tertemiz e, kutlayacağınız güzel nasipli olaylarınız olacak peş peşe. Bu da sizi güçlü ve daha dimdik ayakta tutacak. Bir şekilde kamçılayacak yani. O yüzden de çok fazla kafanıza takmayın. İki kişi bir olmuşlar. Ee, sizin için bir şeyler düşünmüşler. Güzel bir şeyler, kötü bir şeyler değil. Size güzel bir jest yapacaklar görünüyor. Buna dört vade var. Dört vade sonra güzel bir şeyle karşı karşıya geleceksiniz ve çok mutlu olacaksınız. Bir tane orta boylu, toplu bu kimse. Pençelerini göstermeyip saklayan, dikkat edin. Arkanızdan sizi vurmaya çalışan biri var. Zarar vermeye çalışan biri var. Hatta bunlar iki kişi. Bir tanesi kenarda durmuş, ötekini yönlendiriyor. O fazla yanaşmıyor, o fazla girişken, yani kendini göstermiyor. Arkadan ötekini destekliyor size zarar vermek için. Çünkü çekemiyorlar sizin başarınızı. Ama zarar verecekler mi? Hayır. E, çünkü sizi koruyan insanlar var çevrenizde. Size zarar vermelerine kesinlikle ve kesinlikle izin vermeyecekler. İsmin içerisinde N harfi, Niğde'nin N'si herhangi bir yerinde bu harfle ilgili çok güzel bir aydınlıklı, nasipli olayınız var. Ve çok da güzel mutluluğunuz var. Çünkü tertemiz bembeyaz çıkmış. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz iki kişinin birleşme haberini de duyacaksınız ve çok mutlu olacaksınız bu konuda. Çünkü tertemiz, pırıl pırıl olacaklar. Siz de onların adına sevineceksiniz. Evet, niyetiniz iki vade sonra gerçekleşecek. Bir tane niyet tutmuşsunuz. O niyetiniz de gerçekleşecek çünkü bakın şuraya damladı. O kadar ki çabuk gelecek. Yani çok yakın bir zamanda niyetiniz kabul olmuş. Bu fincanı kapatırken niyet etmişsiniz. Bir tane niyetiniz olmuş ve o da gerçekleşecek.
Hem de çok yakın bir zamanda gerçekleşecek ve bunun mutluluğunu yaşayacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ve buradan size taş enerjilerimi gönderiyorum ki bütün dilekleriniz gerçek olsun ve çok çok mutlu olun, sağlıklı olun diye.